Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Daha çok biliyorsunuz iPhone'da neler yapabiliyoruz ya da farklı özellikleri size videolarla göstermeye çalıştım. Bugün ise iPhone'da ne yapmamanız gerekiyor, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Hangi ayarları kullanmamanız gerekiyor ya da hangi ayarları nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum. Öncelikle Safari uygulamamızdan başlamak istiyorum. Ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümüne geldiğimizde hemen aşağıya doğru iniyorum ve burada gördüğünüz gibi bir Safari bölümü çıkıyor. Ee, hemen bir bonus bilgi vereyim. Ee, bazı uygulamaların özel ayarlarına erişmek için de yine ayarlar bölümünün alt kısmına giderek o uygulamayı bulup yine istediğiniz ayarı değiştirebiliyorsunuz. Bunu da verdikten sonra e, konumuza dönüyorum ve Safari'ye girdim ben. Safari'ye girdikten sonra aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Aşağıya indiğimde gördüğünüz gibi kamera, mikrofon ve konum diye üç tane seçenek var. Şimdi bu neden önemli? Biliyorsunuz WhatsApp bir veri gizliliğini ihlal etme durumu söz konusu olduğunda ülkemiz dahil birçok tepkiyle karşılaşmıştı. Artık günümüzde insanlar ne konuştuğunu ya da ne paylaştığını farklı kişilerin görmesini tercih etmiyorlar. Bu ayar da bununla alakalı. Şimdi hemen ayarın detayını bahsetmek istiyorum. Kameraya girdiğimde Safari tabii sizin kameranızı ne kadar kullanacak o da tartışma konusu. Çünkü ben Safari çok kullanmıyorum. Ama Safari yani internet tarayıcınızı kullanırken bir kamera açılma durumu söz konusu olduğunda burada gördüğünüz gibi ben sor seçeneğini işaretledim. Bu kesinlikle izin verde olmamalı. Çünkü siz e, haberiniz yokken e, kameranız açılıp farklı bir durumla karşı karşıya kalmanızı istemiyorum. O yüzden bunu sor olarak işaretli kalması, sor seçeneğinde kalması çok önemli. Size bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Yine burada mikrofon bölümü de aynı şekilde, e, yani devamlı mikrofon açacağı zaman Safari uygulamanızın size bunu sorması e, gerekiyor. Sor olduğunda bunu demiş oluyorsunuz ve yine aynı şekilde konum bölümüne gidiyorum. Burada ben Safari uygulamasındayken bir web sitesiyle konum paylaşacağım zaman uygulama direkt bunu paylaşmıyor. Gördüğünüz gibi yine bu da sor olarak işaretlenmiş. Önce paylaşmadan önce bana soruyor ve ben eğer izin verirsem benim konumumu web sitesiyle paylaşıyor.
Evet, geldik ikinci ayarımıza. Aslında bu ayar sizin gündelik yaşamınızda hiç de e, kullanmayacağınız ya da bir veya iki sefer kullanabileceğiniz bir ayar. Bu ayar ne ile ilgili? Bu ayar telefonunuzu kaybettiğinizde e, telefonunuzun vereceği tepki ile ilgili bir ayar. Ben hemen ayarlar menüsüne giriyorum ve buradan e, hemen Apple kimliğimin üzerine geliyorum. Gördüğünüz gibi Apple kimliğinin üzerine geldiğimde bul işaretli bir bölüm var. Hemen böyle bul işaretine giriyorum ve iPhone'umu bul gördüğünüz gibi açık. Bunun içine de girdiğimde e, gördüğünüz gibi iPhone'umu bul ve bul ağı aktif, alttan açıklamalarına da bakabilirsiniz. Son konumu gönder diyor. E, gördüğünüz gibi burada da e, iPhone'unuzun pili azsa yine son konumunuzu gene de Apple'la paylaşıyor. Böyle bir ayar. Ben yine bunu da deaktif yapıyorum. E, bu üçünün de aktif olması, e, düzeltiyorum, aktif yaptım. Bu üçünün de aktif olması, bu üç ayarın da aktif bulunması çok önemli. Siz iPhone'unuzu kaybettiğiniz zaman iCloud üzerinden herhangi bir bilgisayardan iPhone'unuzun konumunu öğrenebiliyorsunuz. Gelelim iPhone'daki bir diğer ayarımıza. Bu ayarımız Allah korusun acil durumlarla alakalı. Benim önemsediğim bir ayar ve e, bunun da bir hikayesi var. E, bir kişinin hayatını kurtaran bir ayar. Bunu da sizle e, paylaşacağım. Hemen o ayarı göstermek istiyorum öncelikle. Yine ayarlar bölümüne giriyorum. Ayarlar bölümüne girdikten sonra hemen burada acil S O S diye bir seçeneğimiz var. Acil S O S'e girdikten sonra hemen e, gördüğünüz gibi e, acil durum kişilerinde benim e, babamın numarası çıktı. E, hemen üstte gözüküyor. Ben sağlıkta düzenle seçeneğine gidiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi benim kan grubum, e, boyum ve kilom yazıyor. Buraya herhangi bir hastalığınız ya da kullandığınız bir ilaç varsa bunu da ekleyebiliyorsunuz. Yine acil durum kişisi olarak istediğiniz bir kişiyi atayabiliyorsunuz. Size ufak bir tavsiye: atayacağınız kişinin kimliğini açık bir şekilde yazmanız gerekiyor. İşte annem, babam şeklinde yazarsanız daha iyi olur. Bu da küçük bir tavsiye. Bu ayar nerede işime yarayacak diye soracak olursanız aslında bu ayar bir kişinin hayatını kurtarmış. Nasıl olmuş? Amerika'da bir kişi Apple Watch kullanıcısı. Aynı zamanda biliyorsunuz Apple Watch bizim anlık olarak nabzımızı ve sağlık değerlerimizi ölçebiliyor. E, sağlık değerleri biraz riske girince, yani nabzı düşünce e, direkt acil durum kişisi olarak atadığı oğluna mesaj ve konumunu gönderiyor.
iPhone'u otomatik olarak bunu yapıyor. E, oğlu da mesajı alınca direkt babasını arama ihtiyacı duyuyor. Babasını arayınca e, babası cevap vermiyor telefona tabi ve direkt oğlu o bölgeye ambulans yönlendiriyor. Ambulans yönlendirilince e, sağlıkçılar bir bakıyor ki e, o kişi bir kalp krizi geçiriyor ve direkt müdahale ediyorlar olay yerinde, hastaneye kaldırıyorlar daha sonra. E, tabi e, iyileşince o kişi e, aslında e, çocuğuyla da bir röportajı var. E, internetten de bakabilirsiniz. İşte Apple Watch benim hayatımı kurtardı şeklinde. Hani o mesaj çocuğuna gitmese belki de o kişi bugün hayatta olmayacaktı. O yüzden Allah korusun acil durumların ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. Bu ayarı yapmanızda çok fayda var diyorum ve bir diğer ayara geçiyorum. Bir diğer ayarımız ise ekran ve parlaklıkla alakalı bir ayar. Yine ayarlar menüsüne giriyorum. Ayarlar menüsüne girdikten sonra burada ekran ve parlaklık diyor. Ekran ve parlaklığa geldim. Burada gördüğünüz gibi True Tone yazan bir bölüm var. True Tone gördüğünüz gibi bende aktif. Ne demek bu True Tone? Ee, siz bir ortamdayken ortamın ışığının e, rengine göre, renk tonuna göre telefonunuzun ekran rengi otomatik olarak belirleniyor. Bu da ne işe yarıyor? Ee, daha rahat e, görmenizi sağlıyor ve size daha kaliteli bir ekran performansı sunmuş oluyor. Yine True Tone'unuzun açık olduğundan emin olabilirsiniz. Emin olun diyorum. Eğer True Tone'u kapatacak olursam gördüğünüz gibi e, çok böyle beyaz tonlu bir renk oldu. Bu da yine gözü rahatsız eden bir durum. E, True Tone'u açtığımda e, hemen beyaz tonlar biraz daha ortam ışığına göre sararıyor gördüğünüz gibi ve böylelikle de daha rahat bir kullanım sağlamış oluyorum. Evet, bugün size iPhone'unuzun hangi ayarda olması gerektiğini, hangi ayarları yapmanız gerektiği ile ilgili birkaç bilgi verdim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.